Japonya'nın Tohoko bölgesinden bir heyet depremin ardından ülkenin on iki yıllık imar deneyimini paylaşmak için Adıyaman'a geldi.
Biz iki ay önce Japonya'ya gitmiştik. Ee, o zaman Kobe bölgesine gitmiştik. Onların tecrübelerini almak için. Ee, Onagawa bölgesinden e, ki bildiğiniz gibi Onagawa bölgesinde iki bin on birde e, en son en büyük deprem orada olmuş. Onagawa bölgesinde olmuş. O bölgenin arkadaşları geldi bize. E, şu an işte nasıl katkı sunabiliriz diye. Hem dün teknik arkadaşlarla birlikte onlarla bir görüşme sağladık. Hem de bugün e, tekrar e, yeni bir görüşme sağladık. Neler yapabilirler diye. Biz onlara detaylardan bahsettik. Hem kredi noktasında hem finans e, hibe noktasında e, destek olacaklarını söylediler. Zaten mevcut e, merkezle ilgili bir planlama çalışması var hem bakanlığın hem bizim. Ama benim onlardan istediğim daha çok üst ölçekli. Turizmi de, tarımı da, sanayisini de, istihdamı da, üretimi de ve barajı da içinde olacak şekilde bu şekilde bir e, teknik destek noktasında talebimiz oldu.